Değerli öğrenciler merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir gün, yeni bir dersle beraberiz siz değerli öğrencilerim. Ee, İnsanoğlunun e, tarihi boyunca beslenme ihtiyaçları, ekonomik faaliyetleri ve bu alandaki çalışmaları için e, bir yerleşmeye, bir yurda ihtiyaç e, duymaları gereksinimi olmuştur. E, yerleşim yeri seçiminde ve yerleşmelerde e, doğal e, faktörlerle mücadeleleri olmuştur. Ve gene beşeri bir takım e, ihtiyaçları, beşeri bir takım ilişkilerinden dolayı e, bazı faktörler bu yerleşmelerinde etkili olur. Şimdi kısa bir tanım ve giriş yaparsak, yerleşme dediğimiz zaman insanların barındıkları, ekonomik ve sosyal faaliyetlerini sürdürdükleri yerlere biz yerleşme yerleri diyoruz. Buraya yerleşen, burada faaliyetlerini sürdüren insanların bulundukları yere de yerleşme yerleri, yerleşme diyoruz. İnsanlar tarih boyunca arkadaşlar sürdürdükleri faaliyetlerde doğal çevreye bağlı olarak çeşitli yerleşmeler kurmuşlardır. İşte soğuğa karşı, yabani hayvanlara karşı, doğa şartlarına karşı ve benzeri şartlara karşı bu yerleşmeler değişik şekiller almıştır. Ve temel ihtiyaçlarını doğadan karşılayan insanlar iklimin olumsuz etkilerinden ve doğadaki olumsuz şartlardan korunmak için de bir barınağa, bir eve ihtiyaç duymuşlardır. Daha sonra yerleşik hayata geçişle beraber, yani avcılık ve toplayıcılıktan tarım ve hayvancılık faaliyetlerine geçiş yapılmış ve bu gelişmeyle beraber de insanların göçebe bir yaşamdan yerleşik bir yaşama geçmesi sonucu doğmuştur. Ve sevgili arkadaşlar, insanlar yerleşik hayata geçilmesiyle birlikte yaşamlarını sürdürdükleri alanlarda da taş, toprak, bitki ve ağaçları da kullanarak barınaklar, evler, kalacak yerler yapmışlardır. Tabii ki bu dönemde iklim şartlarının elverişli olduğu verimli tarım alanlarına sahip akarsu kenarlarını da genellikle ne yapmışlardır? Tercih etmişlerdir ve buralarda küçük köyler oluşturmuşlardır. Çünkü biliyorsunuz su hayattır. Yani insanoğlu için su temel ihtiyaçtır. Bu anlamda suya yakın yerler yerleşmelerde ön planda tutulmuş. İki, korunaklı olması. Neden? E, işte hayvan saldırısı olabilir, eski dönemleri kastedersek, veya düşman saldırısı olabilir, doğal afetler ve benzeri. Birçok şeyden dolayı korunaklı olması da barınakların önemlidir. Yani kalacak yerlerin. Barınak ve alet yapımı için kullanılacak malzemelerinin e, o çevrede bulunması. Bu da önemli etkenlerdendir. Gene Av hayvanlarının olması. Çünkü karnını doyuracak insanımız değil mi arkadaşlar? O dönemi düşünün. E, bunları ne yapması lazım? Av hayvanlarına e, ve bunların varlığına yakın olmak da barınakların için etkilidir. Ve tohum ve meyve bolluğu. Eğer tohumunuz varsa üretim yaparsınız. Meyveniz varsa, meyveniz bolsa e, ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Hatta fazlasını satabilirsiniz, alışveriş yapabilirsiniz. Değil mi arkadaşlar? Ve bunun yanında iklim şartlarının da tabii ki elverişli olması. İklim şartlarının elverişli olduğu yerler yerleşmelerin daha çok görüldüğü yerlerdir. E, iklim şartlarının olumsuz olduğu yerler ise yerleşmelerin daha az olduğu yerlerdir ve bunları birazdan e, göreceğiz. Ve son olarak verimli tarım arazilerinin bulunması. Bu da yerleşmeler için önemli hususlardandır. Eğer verimli tarım arazilerinin yanında bir yerleşme yapmışsanız, yani bir şehir, köy kurmuşsanız o zaman bundan fayda sağlıyorsunuz demektir. Demirden sabanın yapılması, işte tarım yapılan alanları ve tarımsal üretimi e, geliştirerek bunların artırılması, bütün bunlar, bu faaliyetler e, beslenme kaynaklarının artmasını, nüfusun hızla artmasını, köylerin büyümesini de e, ardı sıra ne yapmıştır? Getirmiştir. Kentlerin kurulmasıyla beraber de e, ortak e, yaşama kültürü ve kanunlar, kurallar ortaya konmuş ve e, şehir yerleşmeleri ortaya çıkmıştır değerli arkadaşlar. Ve bir merkezi yönetim e, ortaya çıkmış ve merkezi yönetim ve yerel yönetimler şeklinde bir dağılım görülmüş ve bu büyümüştür. E, sanayi devrimiyle birlikte de şehirlerin sayısı artmış, e, şehirler büyümüş, e, şehirlerde e, iş e, alanının açılması, ondan sonra iyi hayat şartlarının e, ortaya çıkması, e, küçük şehirlerden, köylerden, tarımsal yerlerden büyük şehirlere göçü ne yapmıştır arkadaşlar? Artırmıştır. Ve daha sonraki dönemlerde daha büyük şehirlerin, yani metropol şehir denilen şehirlerin kurulmasıyla da arkadaşlar e, bu şehirler e, farklı bir oluşumu, farklı yaşam biçimlerini ortaya çıkarmıştır. Şimdi e, bu faktörlere şöyle bir göz atarsak, yerleşmeyi etkileyen faktörleri doğal faktörler ve beşeri faktörler diye iki grupta inceleyebiliriz. Birincisi doğal faktörler, bunlar iklim, su kaynakları, yer şekilleri, toprak yapısı, kara ve denizlerin dağılışı, bitki örtüsüdür. Beşeri faktörlere göz atarsak bunlar da ekonomik faaliyetler, ulaşım olanakları, göçler ve bilim ve teknolojideki gelişmelerdir diyebiliriz. Yerleşmeyi etkileyen faktörlerden bir diğer grup beşeri faktörler biliyorsunuz. Ee, biraz önce doğal faktörleri gördük. Şimdi biraz da beşeri faktörler üzerinde duralım. Hatırlayın, bunlardan birincisi neydi? Ekonomik faaliyetlerdi. Tarım, sanayi, ticaret, turizm, madencilik gibi ekonomik faaliyetlerin geliştiği e, alanlarda iş olanakları da nedir? Doğal olarak fazladır. Ve bir başka hususta ulaşım olanaklardır. Arkadaşlar, ulaşımın olduğu yerde ekonomik faaliyetler, ticari faaliyetler, gelişmişlikler Doğal ve e, ön plandadır. Eğer e, ulaşım olmazsa yaşam kolay olmaz ve yaşam doğrudan etkilenmez. Bu alanlar ulaşımı kolay olan ticaret, sanayi, madencilik gibi şehirler, kentler de göç alan kentlerdir ve insanlar bu alanlarda yerleşmeyi tercih ederler. Bir başka önemli husus da göçlerdir değerli öğrencilerim. Göçler de insanların dünya üzerindeki çok geniş alanlara dağılması ve yerleşmeleri ile ortaya çıkan bir faktördür.
Değerli öğrencilerim, bir diğer faktör de bilim ve teknolojideki gelişmelerdir. Isıtma sistemlerinin gelişmesi, ulaşım sistemlerindeki yeni gelişmeler, sulama sistemlerindeki gelişmeler, bunlar yerleşimlere yeni bir boyut katmıştır. Mesela soğuk olan yerlere ısıtma sistemlerinin gitmesi ve yayılması burada yerleşmelerin kalıcı olmasına ve burada da yerleşme faaliyetlerinin sürmesine katkı sağlamıştır. Gene sulama sistemlerindeki gelişmeler sulamayı e, tarımsal alanlara götürerek oradaki insanlara katkı sunmakta ve oradaki insanların göç etmesini engellemektedir. Sevgili öğrenciler, yerleşmeler biliyorsunuz farklı farklı ve bu yerleşmeleri etkileyen faktörler vardı. İşte bu faktörlerin sonucu yerleşme tipleri ve yerleşme dokuları da ne yapmaktadır? Kendi içinde çeşitlere ayırmaktadır. Doğal ve beşeri şartların etkileşimi sonucunda yeryüzünde farklı yerleşme dokuları ve tipleri ortaya çıkmıştır arkadaşlar. İklim özellikleri, yeryüzü şekilleri, su kaynakları, toprak özellikleri, bitki örtüsü gibi doğal faktörlerin yanında ekonomik faaliyetler, ulaşım koşulları gibi beşeri faktörler yerleşme dokularının ve tiplerinin farklılaşmasında etkili olur. Doğal koşullar ülkelerin gelişmişlik seviyesine göre değişebilir. Gelişmişlik ülkelerde doğal ortam yerleşmeler üzerinde daha az etkilidir. Değerli öğrencilerim, kuruldukları alan üzerinde evlerin dağılış düzenine veya yerleşmelerin genel dış görünümüne yerleşme doku. Yerleşme dokularına göre de bir, toplu yerleşme ve iki, dağınık yerleşme olarak yerleşme dokusu ikiye ayrılır. Su kaynaklarının sınırlı ve yetersiz, engebenin az olduğu kurak ve yarı kurak iklim bölgelerindeki kırsal alanlarda evler birbirine yakındır. Bu tür yerleşme dokusuna toplu yerleşme, su kaynaklarının ve yağışın fazla olduğu, yer şekillerinin engebeli, tarım arazisinin az ve parçalı olduğu bölgelerde evler birbirinden uzak ve mesafeli kurulmuştur.
Bu tür yerleşme dokusuna da dağınık yerleşme denir. Değerli öğrencilerim, yerleşme dokularını bir çizgisel ve iki dairesel özellik olarak da ikiye ayırabiliriz. Demek ki yerleşme dokuları çizgisel ve dairesel olarak da iki şekilde incelenebilir. Deniz kıyısı, akarsu vadisi ve yol boyunca uzanan yerleşmeler çizgisel bir hat oluşturur. Bu tür yerleşme dokusuna çizgisel yerleşme adı verilir. Genellikle geniş bir düzlüğün ortasında yer alan yerleşmeler dairesel bir gelişme gösterir. Bu tür yerleşme dokusuna dairesel yerleşme, düz arazilerde kurulan ve birkaç farklı yönden ulaşım bağlantısı olan şehirlerde genellikle dairesel bir yerleşme dokusuna sahiptir. Bunun örneklerini de ekrandan görüyoruz. Bir de mesken tipleri vardır arkadaşlar. Mesken tipleri, yani barınma, yerleşmelerde bulunan barınma yerleri. Bunlar da kendi içinde farklılık ve değişiklikler ne yapmaktadır? Göstermektedir. Değerli öğrencilerim, insanların barınma ve ekonomik faaliyetlerini sürdürme amaçlı yaptıkları meskenler, evler, yerleşme alanlarına göre de farklılık gösterir. Kırsal yerleşmelerde mesken yapımında kullanılan malzeme, çevredeki doğal ortam koşullarına göre ahşap, taş, toprak gibi farklı malzemelerden yapılır. Yani insanoğlu yaşadığı çevreye göre, çevredeki ortam koşullarına göre hangisi uygunsa, hangisini kolay elde edebiliyorsa bununla meskenini yapmaktadır. Ekonomik gelir seviyesi arttıkça arkadaşlar, kırsal yerleşmelerde betonarme meskenlerde yapılmaktadır. Şehirlerde meskenler genellikle betonarmedir. Meskenlerde kullanılan malzemenin belirlenmesinde de iklim, yer şekilleri, doğal ortamdan kolay temin edilebilir olması da e, meskenin yapımında etkili. Türkiye'de Akdeniz kıyı kuşağında ve volkanik arazilerin bulunduğu iç kesimlerde taş meskenlere fazla rastlanır. Toprak meskenlere ise kurak ve yarı kurak iklim alanlarında rastlıyoruz ve kurak ve yarı kurak iklim alanlarında toprak meskenler oldukça yaygındır. Gelin şimdi de bu meskenlerin yerleşme tiplerine göre nasıl bir şekil aldığına bir bakalım arkadaşlar. Yerleşme tipleri kapsayıcı bir bakış açısıyla kır yerleşmesi ve şehir yerleşmesi olarak ikiye ayrılır. Kır ve şehir yerleşmesi ayrımında nüfus miktarı, ekonomik faaliyet türü ve idari yapı gibi ölçütler kullanılır.
Değerli öğrencilerim, kır yerleşmeleri tarım, hayvancılık, ormancılık gibi ekonomik faaliyetlerin ön planda olduğu küçük yerleşmelere verilen isimlendirmedir. Kır yerleşmeleri büyüklüğüne göre de üçe ayrılır. Bunlar kasabalar, köyler ve köyaltı yerleşmelerdir. Eğer bir yer kasabaysa, köyse ve köyaltı yerleşme ise biz buna kır yerleşmesi diyoruz. Bir de şehir yerleşmeleri vardır. Şehir yerleşmeleri ise sanayi ve ticaret gibi tarım dışı faaliyetlerin ön plana çıktığı, nüfusu genellikle yirmi binin üstünde olduğu yerleşmelere verilen ad. Sevgili öğrenciler, şehir yerleşmelerini nüfuslarına göre ve fonksiyonlarına göre de sınıflandırabiliriz. Eğer bir yerleşmenin, bir şehrin nüfusu yirmi bin ila yüz bin kişi arasındaysa küçük şehir diyoruz. Dolayısıyla küçük şehirler dediğimizde yirmi bin nüfusla yüz bin nüfus arası yerleşmeleri anlayacağız. Nüfusu yüz bin ila beş yüz bin arası değişen şehirlere ise orta büyüklükteki şehirler adını veriyoruz. Nüfusu beş yüz bin ila bir milyon arasındaysa bu şehirlere de büyük şehir adını veriyoruz. Nüfusu bir milyondan fazlaysa bu tür şehirlere de metropol şehir diyoruz. Bir de fonksiyonlarına, işlevlerine göre de şehirleri ayırabiliriz. Tarım şehri, sanayi şehri, ticaret şehri, turizm şehri, liman şehri, maden şehri, kültür şehri, ulaşım şehri, dini şehir, idari şehir gibi. Bu şehirlerle ilgili birkaç örnek üzerinde durursak arkadaşlar, mesela Ankara bir idari şehirdir. Mesela Washington bir idari şehirdir, öyle değil mi? Ama bunun yanında mesela bir Amsterdam, bir Hamburg, bir liman kenti hüviyetindedir. Bir Mekke, Medine, Kudüs, aynı zamanda Vatikan, değil mi? Buralar nedir? Bir dini şehir hüviyetindedir. Aynı zamanda burada kültür şehri hüviyeti de ne yapmaktadır? Taşımaktadır. Plan bir şehirde bir ya da birden fazla fonksiyonda ön plana çıkabilmektedir. Bundan dolayı şehirler nüfuslarına göre farklı büyüklükte olabilecekleri gibi ekonomik faaliyetleri, sosyal, kültürel yapıları bakımından da farklılık gösterebilmekte. Birkaç özelliği kendi üzerinde toplayabilmektedir. Sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Yerleşmeler ünitemizde bu hafta ikinci dersimizi sizlerle yapıyoruz. Önümüzdeki hafta dersimizde inşallah ünite sonu ölçme değerlendirme soruları ve konu tekrarı yapacağız.
Kanalımıza
Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Arkadaş çevrenizde de kanalımızı paylaşırsanız memnun olurum arkadaşlar. Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.